Merhabalar dostlar, epey zamandır yeni bir video çekmedik. Tefsir çalışmamıza yoğunlaşalım istedik. Fakat bu geçen zaman zarfında özellikle Instagram mecrasında bana gelen sorular, talepler arasında içinde bulunduğumuz 3 aylar, yani Recep ayıyla, Şaban ayıyla ve Ramazan ayıyla ilgili ve bu aylarda hani bizim kandil diye bildiğimiz bir takım gecelerle ilgili bu gecelerin faziletleri veyahut bu aylarda, bu 3 aylarda yapılan bazı ibadetlerin dindeki yerine dair epeyce bir soru birikti. Ben de bu sorulara ilişkin, tek tek sorulara ilişkin tek tek cevaplar vermek yerine aslında zihnimde tasarladım bu videoyu, bu bütün sorulara da cevap teşkil edecek bir çerçeve içerisinde muhtevalandırayım. Söyleyeceklerimi genel ana hatlarıyla anlatayım ve bu ana hatlarla anlatımdan ortaya çıkan sonuca göre de bu tek tek sorular da hemen hemen tümüyle cevabını bulsun istedim. Ve şöyle bir başlık tasarladım. Dinde promosyon var mıdır? Promosyon biliyorsunuz Fransızca kökenli bir kelime. Özendirme demektir. Özendirmenin Arapçadaki karşılığı teşviktir. Hatta dini literatürde bunun karşılığı tergiptir. Hadi biz buna biraz daha cesaretlendirme, yüreklendirme, bir kelime daha ekleyelim. Teşcidir. Evet, dinde promosyon var mıdır? Bildiğim kadarıyla diğer dinlerde promosyon var. İslam'da da var mı? İslam'da da var. Ama bu promosyonu nasıl anlamak? Bence kritik nokta burası. Bana gelen 3 aylarla ilgili sorulardaki bütün düğümlenen yer bu promosyon dindarlığına ilişkindi. Ben bu dinde promosyon meselesi ve promosyon dindarlığına ilişkin bakış açımı anlatmaya çalışacağım. Promosyon derken nasıl bir şeyden bahsediyoruz? Mesela örnekleyelim. Berat gecesiyle ilgili olarak zikredelim. Mesela bazı hadis kitaplarında Cenab-ı Allah o gecedeki yapılan ibadetler, taatler, tövbe, istiğfarlar vesilesiyle efendim şu kadar kulunu affeder. Veyahut Miraç gecesindeki ibadetler, taatlar, tövbe, istiğfarlar vesilesiyle kulun günahları affolur. Veyahut hani hac ibadetiyle ilgili olarak gidersiniz, hakkıyla eda edersiniz, döndüğünüzde nasıl söyleyeyim, anadan doğmuş kadar masum, temiz hale gelirsiniz. Başka birçok örnek verilebilir. Ne gibi? Bu promosyona zemin teşkil eden bazı zaman birimlerinden de söz edilir. Bazı dua ve Esma-i Hüsna ile dualardan da söz edilir. Mesela Cuma günü bir an vardır ki o an içerisinde kul Allah'a yönelip niyazda bulunduğunda o duası kesinlikle karşılık bulur. Yani o dua gerçekleşir. Başka mesela kaynaklarımızda İsmi Azam diye geçen ama hangi isme tekabül ettiği bilinmeyen şu isimdir, bu isimdir şeklinde fikir ve tahmin yürütülen yaklaşık da 20 civarında farklı metinle karşılaşılan İsmi Azam'la Allah'a dua edildiğinde o duanın da Allah katında kesinlikle karşılık bulacağı belirtilir. Başkaca Kadir Gecesi meselesi vardır bildiğiniz gibi promosyonla ilgili. İşte bu Kadir Gecesi'ni de hakkıyla ihya ettiğinizde ki bu gece 1000 aydan hayırlıdır. 1000 ayı yıla vurduğunuzda 82, 83 yuvarlarsanız 83 yıl demektir. Bu kadar yıla, zamana denk düşecek bir fazilette bir gecenin içerisinde ibadet ettiğinizde elbette ki o gece elde edeceğiniz sevap da aynı nispette fazla olur. Bunların toplamı promosyona karşılık gelir. Yani özendirmeye. Peki bu nasıl bir dindarlığa yol açmaktadır? Aslında bunu tartışmak gerekir. Yani bunların aslı faslı var mıdır, yok mudur? İsterseniz gelin buraya önce bir parantez de açalım. Yani şu üç aylar kavramı ve bununla ilgili olarak nasıl diyelim, bu aylarda yapılan ibadetlerle ilgili ulemanın genellikle görüşleri nedir? Hemen kısa geçeyim, özetleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Bu üç aylar mefhumu sonradan ihdas edilmiş bir şeydir. Yani yoğunlaştırılmış şekilde bir ibadet iklimine girilmesi ve bu ayların içerisindeki Miraç'tı, işte Regaib'ti, Berat'tı, Kadir Gecesi'ydi gibi bu gecelerde belli ibadetlerin icra edilmesi, ifa edilmesi ve bu sayede insanların çokça sevaba nail olması, günahlarından kurtulmasına yönelik bir takım tırnak içinde dini ritüellerin yerine getirilmesine ilişkin rivayetlerin, bilgilerin kaynaklarını sorguladığınızda genel olarak İslam alimlerinin, özel olarak da hadis tenkitçilerinin bu konudaki ağırlıklı görüşü ve fikri olumsuzdur. Yani efendime söyleyeyim, şu gecede şu kadar, atıyorum mesela Gazali'nin İhyasını açıp baktığınızda efendime söyleyeyim her bir rekatında Fatiha artı 11 İhlas olmak üzere 100 rekat namaz kılma şeklindeki ibadetin aslının aslarının olmadığı söylenir. Hele hele bu üç ayları dini gelenekte ayrı bir yere koyma babında sık sık önümüze çıkan işte Recep Allah'ın ayıdır, Şaban benim ayımdır, Ramazan'da ümmetin ayıdır gibi rivayetlerin de Suyuti gibi en ufak bir rivayete bile kıymamak için elinden gelen alimimizin bile bakın gidin işte uydurma hadislerle ilgili Elli Ali'nin masnuasında bakın bu rivayetin aslı astarı bulunamamıştır der. Bu bakımdan Recep ayında oruç tutulur mu? Fazileti var mı yok mu? Atıyorum Berat gecesi namazı diye bir şey var mı? İşte efendim şu gece Cenab-ı Allah tecelli ettiğinde Kelp kabilesinin koyunları kadar kullarını affeder. Veyahut yok mu af dileyen affedeyim diye söyler gibi rivayetlere genellikle mutlaka bizim ulema tarafından teknik olarak, ilmi olarak bir kulp takılmıştır. Yani bunların sıhhatinde ciddi kuşkular bulunduğu söylenmiştir. Gel gelelim bu kandil diye bildiğimiz ritüelimize, geleneğimize. Bunun da başlangıcı aslında kandil geleneğinin başlangıcı 2. Selim Osmanlı dönemidir. Yani 1560'lar falan ihdas edildiği, ortaya çıktığı zaman. Ama bundan öte mesela Mevlid geleneğinin başlatılması, işte Erbil Atabeyi, Muzaffereddin Kökbörü ki bu 630'lar, 625'ler tahminen, bu da 1200'lere denk düşer. O zamanlarda ihdas edilmiştir. Bu Mevlid kıssaları okuma geleneği de Şii Fatimiler döneminde İslam dünyasının gündemine girmiştir. Ha bazı gecelerde efendime söyleyeyim ibadet edelim, etmeyelim meselesinde ulema da geçmişte mesela Memlükler döneminde tartışmışlardır. İzzettin bin Abdüsselam gibi alimler, ya arkadaşlar bu dine olmadık şeyler sokmayın, sonra millet bunları farz, vacip gibi algılıyor, işin içinden çıkılmıyor demiştir. Buna karşılık İbn Salah, hayır ya bunlar iyidir, millete iyi gelir diye olumlu görüş belirtmiştir ama devlet o günkü otorite İz bin Abdüsselam tarafından tutmuştur. Mesela Berat gecesinde şurada burada bir takım namazlar ihdas edilmesi, aynı teravih geleneği gibi bir gelenek oluşturulmasını yasaklamıştır. Sonra Osmanlılar döneminde Şeyhülislam kabul edilen Molla Fenari buna dair olumlu görüş belirtmiştir. Bizim Türk ananesinde dini böyle genellikle geleneksel ananevi şeylerle, renklerle birlikte yaşamak adeti yaygın olduğu için, yani dini ibadetlere bir neşe kazandırmak, efendime söyleyeyim, onu adeta bir tırnak içinde yanlış anlaşılmasın, bir şölen, bir festival havasına sokmak bizim halkın kodlarında olduğu için mevlidinden kandiline, özellikle her buldukları bir geceyi, bir günü, bir vesileyle ihya etmeyi, onun bir şekilde onun üzerine bir adet, örf, gelenek oluşturmayı nasıl söyleyeyim, bir kültür haline getirmişiz ve özümsemişiz. Ama ben tekrar şeye döneceğim, promosyon meselesine. Evet, bunlar bir promosyon. Ama bunlar bir günah çıkarma veya hani Katolik gelenekteki böyle bir endüljans gibi algılayabileceğimiz tarzda uygulamalara karşılık gelmiyor. Aksi halde buradan bir asalak, beleşçi, tırnak içinde amiyane kelimeler bunlar ama söyleyeceğim. Asalak, beleşçi, tembel, bir tırnak daha açayım, uyuz, dindar tipi çıkarıyor. Ve bu da aslında sonradan hem kendini hem Allah'a kandırmaya çalışan köylü kurnazlığı şeklinde bir yapıya da bürünüyor. Sonuçta da ahlaksız bir dindarlık tipi ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu promosyon meselesini iyi anlamakta fayda var. Yani Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın 27'sinde veya Efendim son 10 günün içerisinde böyle ararken nokta atışı buldunuz. Tam 12'den vurdunuz diyelim. İşte tamam, bütün günah sicilimizi ortaya döktük. O gecede de tertemiz ettik, işin içinden çıktık şeklinde bir algıya yol açacak dindarlık dediğim gibi uyuz ve asalak bir dindarlıktır. Promosyon meselesi dinde böyle anlaşılmamalıdır. Dolayısıyla kandiller de 11, 3 ayın dışında icra edilen bütün melanetlerinizi getirip orada adeta çamaşır makinesine atıp dezenfekte edip yıkayıp tertemiz oradan çıkmanız gibi bir manaya gelmemektedir. Böyle de telakki edilmemelidir. Evet, promosyon var ama promosyonun amacı aslında Müslümanların dini mübini İslam dairesinde onları yolda tutmaya yöneliktir. Bakın, yolda olmaya ve yolda tutmaya. Yola girmek kolaydır ama yolda kalabilmek zordur. Onun için sabır derler. Zorluğa, yokluğa, zor zamanlara sabır belki de sabrın en kolay olanıdır derler. Asıl daha zor sabır istikamet üzere olma durumunu muhafaza edebilmek konusunda sergilenen sabırdır. Yani diyelim ki sırat-ı müstakim diye Kur'an-ı Kerim'de ifade edilen yola girdiniz. O yolda yalpalamadan, sağa sola sarkmadan, savrulmadan, düşmeden kalkmadan, yani yolda olabilmeyi ve finale de o yol üzerinde ulaşabilmeyi mümkün kılacak bir sabır sergilemektedir. Yani taat ve itaat üzere daim olabilmenin sabrı çok daha zor bir sabırdır. O bakımdan bu dindeki promosyonlar, ister ismi azamla dua ederseniz karşılık bulur rivayetlerinde, ister cuma gün öyle bir an, öyle bir zaman vardır ki o zamana kul erişir ve o zaman içerisinde Allah'a yönelir ve samimiyetle dua ve niyazda bulursa o dua ve niyaz Allah indinde mutlak karşılık bulur hadisinde. Veyahut ne diyeyim, Kadir Gecesi'nin ihyasında veyahut başka işte bizim bu geleneksel olarak özel önem atfettiğimiz gecelerde yaptığımız ibadetlerde, tövbe-i istiğfarlarda, efendime söyleyeyim, alacağımız karşılık Böyle bir bakkal hesabı şeklinde günah temizlemek, günah silmek, tertemiz sıfıra çıkabilmek anlamında bir promosyon değil. Aslında Müslümanı o dini duyarlılığı içerisinde zinde tutmaya, canlı tutmaya, gevşemişse o gevşekliğini toparlamaya yönelik teşvik ve özendirme ifadeleridir. Demek ister ki mesela Ramazan bana öyle geliyor ki artık hele de yaz aylarında ki kelimenin kökünde de bir sıcaklık, kızgınlık falan vardır Ramazan kelimesinin. Yani insanın o son 10 güne girdiğinde artık zorlanmaya başladığı evrede orada toparlanmasını ve ibadetini ruhen manen ifsad etmemesini, zihnen, fikren, ruhen zikzak çizmemesini sağlamak üzere, yani onu toparlamak üzere Kadir Gecesi'ni oraya bir özendirme konusu olarak konulması ve ilginçtir. Bakın benim dediğim hususun da belgeleyen bir şey daha var. Buralardaki müphemlikler, Kadir Gecesi nokta olarak şu gecedir denilmemesi, İsmi Azam'ın nokta olarak Hüve ismi veyahut Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum cümlesi veyahut başka bir şey olduğuna dair sarih beyan bulunmaması, hem yani nedir bunun sebebi? İşte kulu, Müslümanı yolda tutma motivasyonunu sağlamaktır. Promosyonu böyle anlamakta fayda vardır. Yani İsmi Azam'la dua etmek demek aslında Cenab-ı Allah'ı sürekli hatırda tutmak demektir. Yani sürekli onun isimlerini zihninizde, kalbinizde anmak, onu hatırdan çıkarmamak, dolayısıyla hatırdan çıkarmamak da hatırını saymak anlamına geleceği için o ismi azamı belki şu ismiyle yakalarım, belki bu ismiyle yakalarım diyerek Cenab-ı Allah'a o bağlılığı, o hukuku sıkı tutmaya yönelik bir promosyondur bu. Cuma günde ki o anda o günü mümkün mertebe Müslümanların dini olarak, ahlaki olarak daha duyarlı geçirme konusundaki bir özendirme ve teşviktir ki 24 saatin neresine konduğu belli olmayan, o noktada müphem bırakılan, dolayısıyla da her an o zamanmış gibi duyarlılıkla Müslümanı bir teyakkuz halinde tutmaya yönelik bir promosyondur. Bunu böyle anlamak lazımdır. Yani Kur'an-ı Kerim'de de efendime söyleyeyim bir ayeti kerime vardır. Fakat ne yazık ki bunlar müftülerimiz, vaizlerimiz, hatta kimi zaman da müfessirlerimiz tarafından bile böyle tırnak içinde söyleyeceğim, hiç kusura bakmayın, o kadar bönce anlaşılabilmektedir. Mesela Allah Seyyiatı hasenata tebdil eder. Efendim gerçekten iman etmiş, efendime söyleyeyim, imanının özünü kavramış, Allah'a yönelmiş mümin kulları için geçmişte edip eyledikleri söz gelimi küfürden dönüp imana girdikten sonraki evrede geçmişe yönelik bütün seyyiatını, günahlarını hasenata tebdil eyleri ayetini söz gelimi bizim sayısız müftümüz, vaizimiz bu uyuz, asalak, beleşçi dindarlığa prim verecek şekilde anlıyorlar. Şöyle diyorlar, atıyorum 500 kere yolsuzluk yapmışsın, 300 kere rüşvet almışsın, 600 kere zina etmişsin, şu kadar kumara batmışsın. Yani Kur'an-ı Kerim'de açıkça yasaklanan tüm suçları işlemişsin. İşte iman etmiş, tövbe etmiş, gelmişsin. Ha, bu sayede 300 zina atıyorum, 300 cuma namazı olur. 300 rüşvet, efendime söyleyeyim, şu kadar Allah'a zikretme haline dönüşür. Böyle bir dönüşme yok. Oradaki tebdil, yani bu değişikliği gerçekleştiren insan o hal üzere Cenab-ı Allah onu öyle bir hale, yola sokar ki artık geçmişteki günahları onun edip eylemeleriyle sevaba dönüşür. Yani ona sevap işleyecek bir güzergah çizer ve kul da o yolda ilerler anlamına gelir. Yani orada bir ahvalin değişimi ve o ahval değişimine paralel olarak hayat içerisinde yapıp ettiklerine dair bir radikal dönüşüm gerçekleştirir. Allah ona iyilikleri asan eyler demektir. Ama gelin görün ki bu ayetin yorumunda da geleneksel olarak karşımıza çıktığı problem işte bu mübarek denilen gecelerde yapılan ibadetlerin anlaşılmasında da en genel çerçevede dinde promosyon meselesinin, yani tergip, teşvik meselesinin anlaşılmasında da son derece avamca ve cahilce kavranmıştır. Ve bunun neticesinde de kendini kurnaz sanan, ibadet üzerinden Allah'ı kandırmaya çalışan uyuz, asalak dindar tiplemesi ortaya çıkmıştır. Dostlar, özümüzle, sözümüzle, ibadetimizle, gerek insanlara, gerek yaptığımız ibadette, gerek mümin olma taahhüdümüzde, her şeyimizde önce ahlak sahibi olmayı bilmek zorundayız.
Dinde bile ahlaksızlığı kovalıyoruz. Dinde bile beleşçiliği, ucuzculuğu kovalamanın peşindeyiz. Ama gelin görün ki bu avam-ı nasa yönelik kitaplarda din ne yazık ki cahil ve tırnak içinde söyleyeceğim mal diyebileceğimiz idrak düzeylerine hitap edecek şekilde formüle edilmiştir. Dolayısıyla bu popüler dini edebiyattaki dini muhteviyat insanların entelektüel yapılarına katkı sağlamak yerine onları körelten bir yapıya sahiptir. Aslında dinin belki de herkesin anlayabileceği bir içerikte sunulması bir bakıma insanların zekalarını, idrak kapasitelerini geliştirmek yerine köreltmiştir. Arkadaşlar, bu dini düşünceye, anlayışa ne yapıp edip biraz akıl katmak, biraz idrak katmak, biraz zeka katmak zorundayız. Yani aptalların daha çok üşüştüğü bir alan olarak görülmekten, bu şekilde değerlendirilmekten bu dini alanı çıkarmak zorundayız. Dolayısıyla ben burada birçok soruyu, mesela bu mübarek gün gece meselesindeki soruları hem irdelerken hem de dini kaynaklarda bu meselelerin tartışılmaz seviyelerini görürken yani genel olarak bir aptallık ve bir mallık ikliminin içinde kendimi hissediyorum. Yani bu kadar düzeysiz, seviyesiz, bu kadar cahilane şeyler nasıl tartışılmış, bu kitaplarda nasıl yer almış ve bunlar nasıl olarak dini alana intikal ettirilmiş düşünebiliyor musunuz? Yani şimdi bir cümle, yani aslı astarı yok bunun, hadis madis diye söylenen işte bir cümle. Şaban Allah'ın ayı, Recep Allah'ın ayıdır, Şaban benim ayım. Niye Recep Allah'ın ayı oluyor? Yani Recep niye Allah'ın ayı oluyor? Allah Recep'le ne alıp verdiği var veya Zilkade ile ne alıp veremediği var. Yani diğer aylardan niye Allah onu seçmiyor da efendime söyleyeyim Recep'i seçiyor. Peygamber de niye atıyorum Şevval'i seçmiyor da Şaban'ı seçiyor veya başka bir şey Cumadel Ula'yı seçmiyor da ümmette niye Ramazan'ı seçiyor? Hadi Ramazan'ı anladık. Yani Kur'an'ın indirildiği ay, Kadir Gecesi de zaten bizatihi kendinden değil, Kur'an'ın inmesine, dolayısıyla insanlığa bir rehberlik sunan bir ilahi kelamla insanlığın buluşmasına vesile olduğu için şeref payesi kazanmıştır diye. Şaban niye peygamberin oluyor da Şaban'dan başka bir ayı peygamber seçmiyor? Mantığı ne? Yok. Anlamı ne? Yok. Bunları saçmalık olarak sanki çok gizemli, mistik bir şey var bunun arkasında diye insanların zekalarını, beyinlerini dini alanda örselemekten, Pörsütmekten başka bir sonuç vermiyor. Onun için bakıyorsunuz şarlatanlar, şaklabanlar böyle sakallarıyla, sarıklarıyla, cübbeleriyle bilmem ne ortalıkta dini alanın dilini, seviyesini, temsilci profillerini görüyorsunuz. İnsan en son tiksinme noktasına geliyor. Diyor ki Allah'ın insana verdiği zekaya da akla da yazık. Bu pespayeliğin, bu rezilliğin içerisinde Allah'ım beni sıyır kurtar diyesiniz geliyor. Biz aslında belki de tamamen böyle cühelanın cirit attığı bir alanın içerisine azıcık akıl, fikir, idrak, düşünce katalım. Bunu makul bir hale getirelim. Yani az çok aklı başında insanların da evet bir anlamlı karşılığı var dediği bir noktaya çekelim diye yırtınıp duruyoruz. Belki de aslında akıntının tersine kürek çekiyoruz gibime geliyor. Her neyse biz gene de iyiden yana olalım. Yeter ki insanlara iyi olarak dokunalım. İnsanların vicdanında, derununda iyiliğin biraz daha canlanmasına katkıda bulunalım. Gerisini bir kenara koyalım. Yolumuza devam edelim. Hepinize selam ederim. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.